İnançsız bir kimse, dinle, imanla alakası olmayan bir kimse öldüğünde ona rahmet okunur mu? Mekanı cennet olsun denir mi? İnançsız olduğunu, ateist olduğunu, İslam'a düşman olduğunu, Müslüman olmadığını bildiğimiz bir kişi öldüğünde onun taziyesi yapılmak gerekiyorsa nasıl yapılmalıdır? Kardeşlerim, şimdi öyle insanların ölüm haberini alıyoruz ki adam adeta Allahü Teala yokmuş gibi yaşamış ve hatta Allahü Teala'nın dinine kırmızı görmüş boğa gibi saldırmış da saldırmış. Ama işte nihayet onun da vadesi dolmuş, üzerinde yaşadığı toprağın altına girmiş, ölüp çekip gitmiş. Bakıyorsunuz ölüm ilanının altında Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun, ruhu şad olsun, Allah razı olsun yorumları uçuşup duruyor. Bu yorumları yazanlar şunun farkında değiller mi acaba? Görmüyorlar mı? Vefat eden şahsın hayattayken Allahü Teala'ya, onun rahmetine inancı, itikadı yoktu. Bunlar ise Allah rahmet eylesin diyerek inanmadığı rahmeti onun üzerine indirme telaşındalar. Adam ahirete, hesaba, cezaya, mükafata, cennete, cehenneme inanmıyordu. Bunlar ise onu inanmadığı cennete koyma peşindeler. Adam Kur'an düşmanı olarak bir hayat yaşamıştı. Bunlar ise onun ruhuna Fatihalar, Yasinler, hatimler yollama derdindeler. Adam dua edenlerle alay ediyordu. Bunlar ise peşinden dua edip onun için af ve mağfiret talep etmekteler. Allahü Teala bu kimseler için Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bile Allah'ım onu affeyle dese bu duasını kabul etmeyeceğini şöyle bildiriyor. İstağfir lehum ev la testağfir lehum. Ey Resulüm, onlar için ister af dile, isterse dileme. İn testağfir lehum seb'ine merraten felen yağfirallahu lehum. Onlar için yetmiş kere af dilesen de Allahü Teala onları asla affetmeyecek. Kardeşlerim, demek ki bir Müslüman iman etmeyen bir kimse öldüğünde illaki ölen kimsenin yakınlarına taziyeye gidecek veya taziye mesajı yayınlayacaksa, yorum yapacaksa doğru olan bu kimseler için toprağı bol olsun, ışıklar içinde yatsın, sevdikleriyle haşr olsun gibi cümleler kurmasıdır. Vesselam.